Merhaba arkadaşlar. Oyunda ilerledikçe 61 level oldum şu an. İlerledikçe size iki tane seçenek sunacak. Işığın Emri ve Sonsuz Gece diye. Biz Sonsuz Gece'yi seçeceğiz. Benimle birlikte oynamak isteyenler Sonsuz Gece'yi seçsin. Zaten klana da girdiklerinde görecekler. Sonsuz Gece'den devam edelim arkadaşlar. Şu anda 61 leveliz. 13K gücümüz var. Arkamızda bir tane bineğimiz var. Hatta şöyle hemen ışınlanalım. Bakın, alevli ışık sonsuz gece diyor. Şu an sonsuz gece daha önde. Girelim bakalım savaşa. Hemen size de bundan da bahsedeyim. Hemen savaş alanına girdik. Şöyle yaratıkları keseceğiz. Aşama 1'de sol tarafta da görüldüğü gibi canavar öldürmeyi gösteriyor. Boss'u öldürerek büyük ödüller alabilirsiniz diyor. Şu neymiş ya? Allah Allah. Neyse, otomatik devam. Bu şekil böyle karanlık ışık. Bakın görüyorsunuz burada ışık 1630, karanlık 2157 arkadaşlar. Bunları böyle seri seri öldürerek büyük bir ihtimal kazanacağız bu savaşı. Siz de oynuyorsanız eğer hemen 61 level olduktan sonra karanlık tarafını seçin ve bu tarafa doğru gelin arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.